Biz bu bayramda vurulduk. Kocaman bir bomba düştü üzerimize. Ben on iki yaşındayım, kardeşim yedi. Ben görmedim. Annem çok ağlamış biz ölünce. İkimizin de küçücük elleri vardı. Bulamadılar. Yoksa mutlaka bırakırlardı kabrimizi. Biz bu bayramda vurulduk. Küçücük bir kurşun değdi yüreğimize. Meğer ölmek ne kadar da kolay bir şeymiş. Amerikalı askerler gösterdiler hepimize. Yine de bir sevinç var içimizde. Biz öleceğiz ve daha güzel olacak dünya. Biz öleceğiz ve daha güzel olacak dünya. Yoksa siz duyarsız Müslümanlar döner miydiniz sırtınızı bize? Biz bu bayramda vurulduk. Kocaman bir bomba düştü üzerimize.